Ben kısaca size Alanya'nın ticari lokomotiflerini ve Alanya'yla sosyal kültürel anlamda e, verileri sizlerle paylaşmak istiyorum. kırk iki bin kişi Alanya'da yaşamak için ikametgah almış. doksan gün vizeyle girip çıkanlar dışında. İstanbul'dan sonra en çok yatak sayısına sahip turizm merkeziyiz. yüz seksen iki bin e, yatak sayısına sahibiz şu anda. İkametgah izni alan kırk iki bin yabancının yirmi bir bini Rusça ve Rus dili konuşan ülkeler. Aslında burada bir bütünü sağlamaya çalışıyoruz. Hem havalimanı, Alanya Gazipaşa Havalimanı Genel Müdürümüzü birlikte gelmemiz, Genel Müdür Yardımcımızla ve burada U T Air ile birlikte mutabakata varmaları bu çok önemliydi. Bunun dışında üniversitemiz de aynı şekilde. Birazdan üniversitemizde buradaki üniversiteyle işbirliği mutabakatına varmak için burada. Sonra da arkadan protokoller imzalanacak inşallah.
Основные пункты нашего университета медицинские.
Мехмет Бей, президент Торговой палаты города Алании, прежде всего хочет поблагодарить.
Sizlerle üniversiteler arası işbirliği noktasında bir araya gelmekten memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Мы рады.
Ben iki üniversitemizin rektörünün ve ilgili arkadaşlarımızın karşılıklı birçok noktada mutabık kalmasına çok memnun oldum. Sizlerin bizden stajla ilgili e, sadece belli oteller değil daha arttırabileceğimiz noktasında talebiniz olmuştu. Biz de onu e, iş insanları olarak, ticaret odası olarak üzerimize düşeni yapmaya hazırız.
Можем
Başta turizm, sağlık, medikal ve spor.
туризм медицинский, оздоровительный и спортивные направления.
İnanın sağlık turizminde de sadece tıp alanında değil, alternatif sağlık turizmine de Alanya'mız çok uygun.
Alanya очень подходит для альтернативных методов лечения и развитию данного направления.
Başta Damlataş Mağarası,
Начнем даже просто с пещеры Дамлаташ. Это у нас историческая достопримечательность, но при этом она и в плане медицины тоже полезна.
astım hastalarının tedavisinde çok etkin bir rol oynadığı, bunun yanında Rusya'dan gelen otizmli çocukların hızlı bir iyileşme sağladıkları da görülmüştür.
Тоже. И э, они очень быстро выздоравливают.
Bunu özellikle araştırmanızı rica ediyorum siz akademisyenler olarak, üniversite heyeti olarak.
Можете изучить, это Так,
İklimin güzelliği ve tropik beslenme, organik beslenme olduğu.
кроме, кроме
Buradan gelecek öğrenci kardeşlerimize de Alanya'da o aile sıcaklığını göstereceğimize hiçbir endişeniz olmasın.
и,
Bunun en büyük göstergesi de kırk iki bin yabancının yüz yirmi üç ülkeden Alanya'dan ikametgah alıp orada yaşamak istemesidir.
и как бы
Öğrencilerimizin Alanya'da turizm sektöründe Rusya'dan, buradan Tümen'den gelecek öğrencilerin ilerleme kaydedeceğine eminim.
я
Ülkemize gelen turistin altıda biri, Antalya'ya gelen turistin üçte birini ağırlıyoruz. beş milyon turist ağırlıyoruz Alanya'da.
пять миллионов туристов принимает Алания
Pandemi dönemi dışında.
Пять миллионов.
да, это вне пандемии. Во время пандемии döneminde iki milyon buçuğu gene bu.
Tabii geçti üç milyon.
Но даже в период пандемии это превысило.
Ben üniversite heyetimizi tabii ki Sayın Rektörüm onlarla işbirliği konusunda mutlaka e, ilerletecekler.
Görüşürüz.
Ama ben de onları ağırlamaktan, Alanya'da misafir etmekten, transferleri ve konaklamaları dahil memnuniyet duyacağımı ifade etmek istiyorum. Bine yakında yabancı sermayeli şirket var.
И около...
Bunu anlatmamın sebebi Alanya'nın Türkiye'deki stratejik durumunu anlamaları için.
Я это рассказываю, это рас...
Tümen'i çok önemsiyoruz. Onun için rektör hocamız, Havalimanı Genel Müdürümüz, Küresel Gazeteciler Konseyi Başkanımız ve ben Ticaret Sanayi Odası Başkanı olarak geldik.
Для нас Тюмень важна, поэтому привезли с собой и ректора, и директора Газипаши, и генерального директора Консея глобальных университетов.
Bahar aylarında da işte Mayıs gibi olabilir. Buranın baharı çünkü biraz geç gelebilir. İklimden dolayı iş adamlarıyla en az elli iş adamı olmak üzere Tümen'i ziyaret edeceğim.
И надеемся, и надеемся, потому что местные термальные...
Termal e, turizmde çok ilgimi çekti. Elimizi çabuk tutalım, protokolleri yapalım.
Давайте действовать быстро, протокол, организуем протокол.
Bakanlıktan onay bekliyorlar.
Bizim için çok onur verici bir şey.
Честь принять это приглашение. Вы
Ev sahipliğinden son derece memnunuz.
Мы очень довольны вашим гостеприимством.
Üniversiteler kuruldukları şehirlerde sosyal, kültürel yaşama ciddi katkıları vardır.
Все университеты.
Kuruldukları şehirde ticarete de ekonomiye de ciddi katkıları vardır.
Но я считаю,
dokuz yıllık Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı dönemimde
за девять лет правления в торговой палате я с этими именно мыслями
ben ve arkadaşlarım iki tane e, fakülte binası yapmak suretiyle üniversitemize hediye ettik. Bir tane turizm meslek yüksekokulu, yani turizm fakültesi.
один тури, высшая школа туризма
Угу.
Bir tane de yabancı diller ve diş hekimliği e,
и э, для иностран...
Ortaokullarla.
fakültesi dersi.
факультет э, иностранных
Понятно.
Yabancı diller.
языков, да, и стоматологическое направление.
Bizim Türkiye'de bu tür dayanışmalar çok var. Burada da var mı bilmiyorum Tümen'de.
Интересно, когда бизнес-сторона вместе.
Devlet millet dayanışması.
Мы государственный вуз, но
Evet, devlet. Burada ben iki üniversitemizin İşbirliği yapma girişimini çok olumlu buluyorum. Hem iki üniversitemizin bilgi paylaşımında hem de ticaret hem de bir dostluk köprüsü oluşturacağını düşünüyorum.
Я надеюсь, что
Bizim buraya geliş nedenimiz Ticaret Odası, e, Tümen Ticaret Odası'nın ve Tümen Valiliği'nin
причина нашей поездки э, приглашение со стороны э, торговой палаты и губернатора.
daveti.
Нас пригласили сюда.
Biz de bu vesileyle başta havalimanımız, genel müdürümüz ve genel müdür yardımcımız
И в связи с этим мы при, приехали все вместе с генеральным директором аэропорта и с его помощником.
birlikte davet etmek suretiyle buradan direkt uçuşları Alanya, Alanya'dan da Tümen'e sağlamaya çalışacağız.
Главное,
Sözlü mutabakata varıldı.
предварительные договоренности достигнуты.
Tümen tarafında hiçbir prosedür yok. Onlar hazır.
Со стороны Тюмени, Рощина и У Т Р, в принципе, никаких подготовки уже проведены техническими.
U T R. Bizim sivil havacılık gibi küçük bir prosedürümüz var. Onu da havalimanı genel müdürümüzle birlikte biz de siyasi iradeyle bunu çözeceğiz. Üniversitenizde turizm fakültesi varsa memnuniyetle biz onların Alanya'da turistik otellerde staj görmesini sağlayabiliriz.
Если у вас есть
Dostluklar ticaretle başlar, komşulukla başlar. Zaten biz komşuyuz. Ticareti de içine katmamız lazım.
э,
Bizim ticaret odası olarak on üç bin e, civarı üyemiz var.
нашей палаты,
Bunun bin tanesi yabancı sermayeli şirket.
из э, этих членов иностранцы владельцы, из них триста.
üç yüz tanesi Rus. Ben özellikle e, sizleri hem burada rektör hocama eşlik edeyim, birlikte bu mutabakata ben de şahitlik etmek istedim.
Я,
Ve bir katkım olursa o desteği de memnuniyetle vermek için buradayım üniversitede.
я приехал с
Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Alanyalı.
Шахина.
Onun Sergey Lavrov Bey'le dostluğunu bildiğim için
И поскольку я знал его личную дружбу с Лавровым,
Alanya'ya davet etmesini rica etmiştim.
попросил при...
Ve Sergey Lavrov geldi Alanya'ya.
И спасибо, ему очень понравился наш город.
Çok beğendi. İki bakanla birlikte ben fotoğraf çekildim.
Я говорю, министрами.
Bana da bu resmin çok pahalı olduğunu söylemişti.
И мне сказали, что это пошутил, говорил, bir günle yaşamıyoruz diyor.
Espri yapmıştı.
И что мы думаем о детях, а значит, думаем о будущем.
Вы приехали в правильное место. Doğru yere gelmişsiniz.
У нас все лаборатории, лаборатории.
Шести лабораторий по разным направлениям.
yirmi altı tane laboratuvarımız var ve her farklı alanlarla çalışıyorlar.
Сейчас мы находимся в лаборатории по исследованию свойств газа.
Gazın özellikleri araştırma laboratuvarı burası.
Это лаборатория процессов и аппаратов нефтегазопереработки. Данная,
Petrol işlem görülen bir laboratuvarımız.
данная лаборатория создавалась при поддержке компании «Роснефть».
Rosneft yardımıyla oluşan bir laboratuvarımız.
You're right.